ولقد بعثنا في كل رسولا الله الطاغوت Tağut, Allah'a isyan etmek ile beraber onun kullarını kendisine kul edinme gayretinde olandır. Bu ise şeytan, kahin, dini veya siyasi lider olabilir. Şeriata hayır demek anayasal bir görevdir anayasaya sadakatten ayrılmayacağımı namusum ve şerefim üzerine and içerim. Allah'ın indirdiği hükümlere muhalif olan ve onların yerine geçmek üzere hükümler icat eden anayasa devletle birey arasındaki ilişkilerin temel kurallarını belirleyen üstün bir kanundur. Allah ve Resulü dışında Sine muhakeme olunan ve itaat edilen her kişi veya topluluk tağuttur. Yetkililerimize şu anda başkomutan Cumhurbaşkanımızdır. Başkomutan ona itaat edilmesi farklıdır. <laughs> Alam tara ilal lezine utu nasiben minel kitabi yu'minune bil gibti ve tağut ve yakulune lillezine kefeuha Ağut kapsamına giren şeyleri ve insanların onlarla olan durumlarını göz önüne alırsak, insanların büyük bir çoğunluğunun Allah'a ibadet etmekten yüz çevirip tağutlara ibadet ettiklerini, Allah ve Resulünün hükmünden yüz çevirip tağutların hükümlerine itaat ettiklerini görürüz. İslam dini bu tağutlardan uzaklaşmadıkça ve onları tekdir etmedikçe gerçekleşmez.